Bodozlama kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Ee, size yedi nokta sıfırda nasıl reenkarne ulu olacağınızı anlatmaya çalışacağım. Şimdi reenkarne olmak için e, Vahiy Adası'na geliyorsunuz. Vahiy Adası'ndan Lord'un mabedine iniyorsunuz. Lord'un mabedinde Veronica Gipat'tan şu görevi alıyorsunuz. Kıvılcım sağlamlaştırma görevi. E, bu görev biliyorsunuz normal T R'de on gün mü neydi? Burada üç güne düşürülmüş. Yani üç gün bu görevi yaparsanız şu üç tane görevi. İşte birinci görev Tikarika'da e, şeyleri atlat var. Şimdi onu ben size bir kısadan anlatayım. İşte denemeyi atlat görevi var. Gerçeğin terası mıydı? Şöyle göstereyim. Hı, şu Tikarika'da gerçeği e, deneme görevlerini tamamlayacaksınız. on tane mi ne? Ya beş ya da on tane istiyor sizden. Bir o görev var. İkinci görev şeyde Element Krallığı'nda. Şurada yirmi tane sizden ateş mahluku istiyor. Bir tane zehir içerek yapacaksınız bunu. Yani zehri içtikten sonra ateş mahlukunu keseceksiniz yirmi tane. Yoksa saymıyor. Ee, üçüncü görevde mür veriyorsunuz o kadar. yirmi, yirmi K mı iki K mı ne mür istiyor sizden. Veriyorsunuz, şu üç görev bitiyor. Yani üç günde bu görevi yapacaksınız ve reenkarne olayınız çözülecek. Ee, şeye gelirsek, Ululuğa gelirsek, ululuk içinde size şöyle bir dünya gözüne gidelim. Yani Yasker Tower yerine gideceğiz. Rezepgrad. Ya muhtemelen ittifak içinde soranlar olacak. İttifak içinde aynı şey geçerli. Bilginiz olsun. Yani ittifakta da e, Aydonus'a gideceksiniz. Oradan e, ululuk görevi alacaksınız ve sizden şeye gitmenizi isteyecek. Bu bir tane e, bu işten sorumlu eleman yok mu N P C? Ona gitmenizi isteyecek. Kalenin içi de amma kasıyor ha. Vallahi mükemmel kasıyor şu an. Şimdi Yasker'e çıktınız şuradan. Görevi aldınız. Aşağı indiniz. Şu elemana geliyorsunuz. Görev zaten burada bitmiş oluyor. Görevi teslim ettikten sonra ululuk görevi açılıyor. Onu aldıktan sonra da e, nadir nesne geliyorsunuz. Nadir nesneden şundan yüz altmış tane alıyorsunuz ve ululuğunuz direktmen oluyor. Yani direkt ulu oluyorsunuz verdikten sonra. E, bunu da böyle hallettik. Aydınus'ta da muhtemelen aynı şeydir. Sizi birine aşağı kattaki adama yönlendirir. Veyahut da yanında onun, değil mi? Doğru, yanındaki adama yönlendirir. Oradan ulu görevi alırsınız ve hemen ulu olursunuz. E, bu işi de böyle hallettik. Yani işte ulu olmak ve e, reenkarne açmak bu kadar basit. Yani şu anlık başka bir durum yok. E, şimdiki videodan bu kadar arkadaşlar. Desteklerinizi eksik etmeyin. Yakında daha çok farklı videolar da gelecek. Merak etmeyin, farklı oyunlarda. E, çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoşça kalın.